Ahmet sen de el sallar mısın? Nereye durayım ben? Saç baş darmadağın oldu mu yine?
Tüm bu gerçekleri yaşayan e, bizler e, bir süre önce internet ortamında başlattığımız bu projeyi iki Kasım iki bin on iki tarihinde Sıra Dışı Annelik Derneği olarak e, tüzel bir kimlik kazandık. Buradaki bizim amacımız e, Türkiye'de bulunan ikizler, üçüzler ve çoğul e, çocuklarla ailelerinin hayatlarına bir nebze de olsa dokunabilmek. Annelerimizin e, sosyal medya eğitimi, güzellik eğitimi gibi, e, onun dışında e, tiyatro gezileri, ikiz e, gözüyle ikiz olmak resim yarışması gibi birçok faaliyetlerde bulundu. Antalya'da bir ihtiyaçtı bu ikiz annelerinin bir araya gelmesi. Tabii ki daha önce e, fasıl yapıldı, kahvaltı düzenlendi. Yine ikizlerle, e, çocuklarımızla ve annelerimizle birlikte birçok organizasyonda yer aldık. Ama dernek olarak e, ilk buluşmamızdır bu bizim. Şunları falan şey yapın.
Evet.
Bu da benim. Bak bak ben size
<laughs>